Yersiz yurtsuz.
Bir de bunlar var tabii. Hallerinden razı görünüyorlar. Ne yaptıklarını bilmeden ziyan olup gidecekler.
Ayağıma geldi.
Hadi lan. Ne var oğlum? Hadi.
Selamun aleyküm.
Ha geldin mi? Daha geç bekliyordum. Geç şöyle otur. Çay söyleyeyim sana. Açsan yemek söyleyeyim.
Sağ ol Remzi. Başka zaman yer içeriz. Dükkan kapalı. Şimdi anlat bakalım, niye çağırdın beni?
Dışarıda bekleyin, ayrılmayın kapıdan. Ailem büyükmüş Emrullah. Ne güzel. Benim hepi topu yaşlı bir ablam, bir de kızım var. Ha sahi bir de bir de bu var.
Röntgen bu Remzi.
Her tarafı sarmış. İlaç, şu hepsi hikaye. Her şey için çok geç. Yani çok zamanım yok.
Yapma lan Remzi.
Doğru mu yanlış mı onu bile düşünmüyorum. Sırf bir şeyler yapmış olmak için.
Söyle Remzi, neymiş?
Kızım halasına söylemiş. Şu Veysel'i.
Bizim Veysel.
Kızım kardeşinin oğluna gönlünü düşürmüş Emrullah.
Ne?
Ben de arada sen varsın diye kızı biraz da sana emanet ederek soruyorum. Veysel, Mehmet Emin gelin buraya. Kardeşinin oğluna kefil misin Emrullah? Tek mirasçım o. Her şeyim onun. Siz de rahat edersiniz.
Babası var Remzi. Babasına soralım.
Ben seni tanıyorum arkadaş. Kız evladı emanet ediyorum. Başkasının sözünden bana ne?
Ee.
Oğlum.
Remzi, bu çok mesuliyetli bir iş. Hemen karar veremem. Akşama kadar zaman ver bana. Ben seni arar söylerim. Üzülme. Geçmiş olsun. Ocağa dönmem lazım.
Kız konuşacağımı bilmiyor. Oğlanın bir engeli varsa hiç haber olmasın.
Tamam Remzi, sen meraklanma.
Şşş. Duydun mu oğlum, babası dünden razıymış.
Duydum duydum. Bana soran yok ama.
Oğlum niye sorsunlar, köşesin işte. Allah Allah.
Kaç gündür beynimin etini yiyorsun Havva diye. Sana olsaydı aynı şey ne yapardın? Kıvırmadan söyle ama.
Oğlum sen Havva'nın bana nasıl baktığını gördün mü lan? Sana hiç öyle bakan var mı?
Ya git.
Şşş. Veysel. Bak aklıma ne geldi lan. Babasına şart koşalım. Hemen nikah yapsınlar size ha.
Ya oğlum sen işin gırgırındasın ya.
Ya ne gırgırında olacağım lan. Bak aklıma Havva düştü oğlum benim yine. Ben bu akşam onu görmeye gideceğim. Gelir misin benimle?
Ya.
Oğlum gelecek mi gelmeyecek mi onu söyle.
Ya.
Veysel, sen benimle geliyorsun. Sen ocağa git Mehmet Emin.
Tamam amca. Hadi.
Buyurun içeride yardımcı olalım. Başka modellerimiz de var.
Yok. Bunu alıyorum ben.
Hangisi?
Bunu bunu.
Buraya gelirken kafamda bir sürü önyargı vardı. Ama seni görünce hayalimdeki hiçbir şeye uymadığını gördüm. Seçimini görünce Hüseyin'e olan güvenim arttı. Tamam dedim. Bu oğlan artık ne istediğini biliyor.
Ee, epey yürüdük. Şöyle oturalım mı?
Oturalım. Geç kızım bakayım.
Diyeceğim sevgili Suna. Ay, ismin de pek güzel. Ah ah, benim oğlum bile olsa erkekleri pek ciddiye almayacaksın. Tuhaf bir cins o. Bağırır, çağırır, yıkar, döker. Ama akşam oldu mu da şefkatiyle gelir dizinin dibine çöker. Ah, daha o kadar acemisin ki. Erkeğin kusursuzunu arıyorsun. Yok öyle bir şey, yok.
Hay ağzına sağlık Yıldız Hanım.
Hem Hüseyin'le ikiniz öyle şeyler yaşamışsınız ki sadece onlar sizi bir arada tutmaya yeter.
Haklısınız ama ben...
Mazeret yok Suna. Alıp gideceğim seni. Hiç kusura bakma. Paçanı kurtaramayacaksın benden.
Niye paçasını kurtarsın? Hepimiz hayır duacın olacağız Yıldız Hanım.
İnşallah.
Hadi eyvallah.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Eyvallah.
Yarın görüşürüz.
Aman aman, çok şükür bugünleri de gördük.
Hoş geldiniz.
Abimi görecektiniz nasıl bir şevkle çalışıyordu.
Yahu taş özlenir mi Nurgül be? Taş özlemişim be. Sen beni çalışırken göreceksin Nurgül. Şöyle taşı bir tartarım, ele göze batar zaten fazlalıkları bilirsin. Ne güzel koktu kız, ne pişirdin?
Hiç heveslenme. Meryem Hanım'ın misafirleri var bu akşam ya.
Öyle mi?
Evet, gelecekler birazdan.
Şentürk, Nurgül, bir gelin bakayım.
Bir şey mi oldu abi? Veysel, tam ağzımızın tadı gelmişken işbaşı yaptık lan. Ne oldu konuşsana lan?
Gel.
Bunu nasıl anlatayım bilmiyorum. Hayrın nereden, kimden geleceği belli değildir derler. Veysel.
Veysel, Mehmet Emin'in bulaştırdığı yerde gene başına iş açtı değil mi? Senin ben...
Dur biraz, dur ya. Dur. Dinle. Lafı zor toparlıyorum zaten. Diyeceğim şu. Eğer ben kefil olursam... Hı hı. Bir adam kızını Veysel'e vermek istiyor. Hem de zengin.
Ama her türlü tezgahta bezi var. Kızı Veysel'i görmüş beğenmiş. Bundan sonra söz sizin. Ana, baba, oğul konuşun. Bu akşam cevap bekliyorlar benden.
Ee, zengin mi dedin?
He, zengin. Ötesini oğlun anlatsın.
Anlatacak bir şey yok ya.
E, biz de kız arıyorduk zaten. Oldu bu iş.
Bir dakika, bir dakika. Abi, ama sen bunu sanki iyi bir şey değilmiş gibi anlatıyorsun.
Çünkü ben de iyi mi kötü mü yaptığımı bilmiyorum.
E, kötü bir şey değil. Yani değildir inşallah. Ya neden kötü olsun?
Bizim buralar eskiden çok güzeldi. Bağlar, bahçeler, elmalar, armutlar, erikler, hele erikler. Su altında kalmazdan önceydi tabii bu. Ama memlekete baraj da lazım.
Doğru.
Mühendis daha iyi bilir ya.
<laughs>
Estağfurullah efendim.
İzmir nasıl, sıcak mıydı?
Çok sıcak. Ama sizin burası da öyle yani.
E, mevsimdir tabii efendim.
Ah, hmm, harika. İsmi ne bunun kızım?
Borani.
Vallahi bu yemeklerin hepsi birbirinden lezzetli görünüyor. Sorabilir miyim size Allah aşkına? Bu kadar güzel yemekleri yiyorsunuz da nasıl böyle incecik kalıyorsunuz? Ay vallahi kıskandım yani.
Nasıl olacak fesatlığından?
Nurgül.
Hidayet gelin yaptı bütün yemekleri. O bu evin hanımefendisidir. Hiçbir gelin eline su dökemez.
Hmm.
Yok canım, ne demek?
Öyle öyle.
Suna, bu servisi yaptıktan sonra gel yanıma otur kızım.
Tamam.
Ha şöyle gel. Seni hep yanımda görmek istiyorum. Değil mi oğlum?
İçime kurt düştü şimdi. Madem o kadar zengin, niye kendi oğlunu almıyor? Kız sağlam ayakkabı değil o zaman.
Ya delirme Nurgül. Kız Veysel'i beğenmiş dedi ya abim ya. Aa.
Sahi öyle dedi değil mi?
Şöyle bir ferahla hanım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çocukluğumdan beri yarını düşünmekten bıktım biliyor musun?
Düşünme Şentürk, sat anasını.
Şşş. Veysel. Şşş. Ne işin var oğlum burada? Gelsene içeri.
Orası daha serin.
Allah'a ısmarladık kızım. Yaptığın güzel yemekler için sana teşekkür ederim yavrum.
Afiyet olsun.
Allah'a ısmarladık efendim.
Güle güle. Güle güle.
Sizi İzmir'e de bekliyorum. Buyurun.
İnşallah.
Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Biz de efendim.
Ah güzel yavrum, Allah'a ısmarladık. Güzel kızım canım.
Çok yaşa oğlum, çok yaşa.
Benim güzel kızım. Efendim Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Gene bekleriz.
Beyefendiyle inşallah ben de sizi İzmir'e bekliyorum.
İnşallah, inşallah. Biz de gene bekleriz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Güle güle.
Hadi oğlum.
İyi akşamlar.
Hadi hoşça kalın.
Güle güle. Güle güle. En önemli konu hariç her şey konuşuldu. Kadın ta nereden gelmiş, yarın gidiyor ama biz... Emrullah, elini masaya koy artık. Kızın dik başlı, senden yüz buluyor. Oğlanın cebinde bir tomar para var, nereden geldiğini soramıyoruz. Çünkü senden korkmuyor.
Sesini yükseltme Meryem. Kimsenin benden korkmasını istemiyorum. Senin bile. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya.
Alo. Bir dakika. Amca. Remzi diye biri seni istiyor.
Bir saat sonra orada olacağımızı söyle.
Bir saat sonra orada olacakmış.
Hadi Şentürk, gidiyoruz.
Abi ben gelmeyeyim ya. O zenginliği görünce doğru karar veremeyebilirim. Veysel senin de oğlun sayılır. Onun kötülüğünü istemezsin ya. Sen ne dersen ben ona uyarım abi.
İyi.
Remzi neden durmadan parasını sayıyor şimdi anladın mı oğlum?
Neden lan?
Oğlum hepsiyle tek tek vedalaşıyor işte.
<laughs>
<laughs> Şşş. Bugün babam ne sıkışlar ha, kafan yatıyor değil mi?
Ya bilmiyorum amcaoğlu.
Ya boşuna gidiyoruz oraya, söyleyeyim sana ha. Senin Havva çoktan uyumuştur oğlum.
Olsun oğlum. Sabaha beklerim. Sabah evden çıktığında karşısında pat diye beni görür. Hem de bu kılıkta. Şşş. Bak lan ona ne aldım.
Hmm, çok güzel, çok güzel.
Veysel. Oğlum hayatımız düzene giriyor ha. Hıyarlık edip sakın bozma bu işi.
Hayırdır gençler, birine mi baktınız?
Bu evde bir yakınım otururdu amca. Tanır mısınız adı Havva?
Tanımam mı? Havvagil Adana'ya pamuğa gittiler oğlum.
Adana'ya. Pamuğa mı gittiler? Ne zaman gelirler?
Kışa doğru.
Adresleri var mı?
Adres mi? Adana işte.
Seher inende ane oy oy. Okunur ezel, dizlerim tutmuyor yavru, oy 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 oy. O da mı gezer? Ellerim varmıyor da aleme oy, oy. Bir mektup yazam, vurma zalim vurma, aman aman aman. Yaram derindir.
Hiçbir şartım yok bu sefer. Yeter ki sen hayatımda ol. Nasıl olursa, ister sevgili, istersen
Kimseyi istemiyorum ben.
seninle beraber kaçarken, bir yerlere sığınırken, çok uzun zamandır hayatımın en güzel günleriymiş. İyi ki babam beni bulmuş seni çıkarmam için. Ki ben o sıralarda
İshak git. Beni koru bu insanlardan. Babamın adını koru. Bir daha da gelme bu eve. Amcamların iyi niyetini kullanmak sana yakışmıyor.
biliyorum. Seni görmek için de hep.
Bu eve gelme. Herkes, annem bile seni gizli gizli idare ettiğimi zannediyor.
Bin kere cevaplamış olsan da soracağım. Beni sevebilme ihtimalin var mı?
İshak, Hüseyin kalbimse sen aklımsın. O burada, sen buradasın.
Suna.
Ne oluyor lan burada?
İyi geceler çocuklar.
Abi, İshak amcamla...
Hadi lan! Ne işin var lan gecenin? İndir lan o bıçağı. İndir lan!
Abi dur. Kurbanın olayım. Dur sen de. İshak git. Kavga etmeni istemiyorum onlarla, git. Lütfen git. İshak! Git! Git!
Gir lan içeri. Gir lan!
Ah! Öldür beni abi, öldür!
Yetmedi mi lan? Yetmedi mi lan yaptın? Yetmedi mi lan?
Yeter, yeter, yeter!
Bırak! Bırak lan! Bırak! Yetmedi mi lan? Yetmedi mi lan? Yetmedi mi lan? Git artık Su. Git. Git artık buradan. Düş yakamızdan. Rahat bırak artık bizi. Git. Yoksa ecelin olacağım ben senin.
Suna! Suna! Suna? Anam! Ölmüş gibi ya! Suna! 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 Suna!
Suna kendine gel Suna. Anne.
Suna! Amanın! Amanın! Suna!
Yenge! Yenge!
Mesut kucakla kızı.
Tamam baba.
Çabuk. Çabuk yardım edin.
Gel otur yenge şöyle gel.
Çabuk.
Dur, dur Mesut, dur ben yardım edeyim sana dur.
Çabuk.
Kolonya getirin kolonya.
Heh, tamam anne.
Çabuk.
Aç kapıyı.
Çabuk. Çabuk ol.
Yardım edin.
Dayan kızım. Dayan. Kurtulacaksın şimdi. Dayan.
Ambulans!
Dikkatli olun. Bir araba yok mu?
Ambulans!
Dikkatli olun.
Durdur arabayı. Baba durdur arabayı.
Dur. Dur, dur. Dur.
Aç kapıyı.
Çabuk ol Mesut. Dikkat et.
Çabuk ol abi, gözünü seveyim.
Dayan kızım. Dayan, kurtulacaksın canım.
Ne var lan?
Bir şey mi dedim birader?
Dedim kardeşim, duymadın mı? İstersen bir daha söyleyeyim ben sana ha? Al lan!
Mehmet Emin!
Al lan!
Ne yapıyorsun lan sen?
Veysel! Veysel!
Mehmet Emin buradan, buradan, buradan!
Alın lan! Alın lan!
Geberteyim mi lan? Geberteyim mi lan?
Amcaoğlu, amcaoğlu dur. Amcaoğlu Mehmet Emin. Amcaoğlu gerek yok. Gerek yok. Başımızda bin türlü dert var zaten. Hadi. Hadi. Hadi.
Dur hemşerim dur. Girmek yasak. Burada bekle. Heh.
Yaşıyoruz böyle yersiz yurtsuz.